Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Google Authenticator uygulamasını nasıl e, kaybetmeden önce bütün hesaplarımızı kurtarabiliriz. Bildiğiniz üzere eğer kaybederseniz e, kullandığınız hesaplar tek tek sizlere e, yeni bir kod veriyor ve siz o kodları kullanarak kurtarabiliyorsunuz bunları. Ama size göstereceğim bu işlemde arkadaşlar tek bir kare kod ile e, kaydettiğiniz bütün hesapları tek seferde kullanabilirsiniz. O yüzden e, basit bir işlem zaten. E, beni buralara atlamadan izlerseniz. E, şimdi arkadaşlar ilkin uygulamayı açalım. E, atıyorum şu an sizde uygulama bu şekilde. Tüm hesaplarınız yüklü. Ben buraları blurlarım. Burada arkadaşlar benim bütün hesaplarım bulunuyor. Ben bütün uygulamalarımı sosyal medyadan tutun, borsalardan, <clears throat> ondan sonra Google hesaplarımı, her şeyimde bu uygulamayı kullanıyorum güvenlik açısından. Ee, burada yüklü olduklarını varsayıyorum. Hemen şu sağ üst kısımdan arkadaşlar üç noktaya tıklıyorum. Buradan arkadaşlar hesapları aktar seçeneği var. Oraya bir defa tıklıyoruz. Burada hesapları dışa aktar ve içe aktar seçeneği var. E, hesapları içe aktarda arkadaşlar kare kodunu taratıp e, içeriye yüklüyorsunuz. Bütün hesapları dışa aktarda ise size bir kare kodu oluşturuyor ve bu oluşturulan kare kodunu da arkadaşlar hemen şuradan e, parmak izini istiyor. Tamamdır. E, benden istenilen güvenlik kısmını girdim. E, burada arkadaşlar sizin sahip olduğunuz e, bütün hesapları görebiliyorsunuz. Burada hangisini aktarıp hangisini aktarmak istemediğinizi tek tek seçebiliyorsunuz. Tabii biz hepsini seçiyoruz. E, hepsini seçtikten sonra arkadaşlar bakın şu hemen sağ alt kısımdaki sonraki seçeneğine tıklıyorum ve bu e, karşımıza çıkan kare kodu arkadaşlar biz burada bunun fotoğrafını çekiyoruz. E, çünkü sistem ekran görüntüsü almanıza izin vermiyor. Fotoğrafını başka bir telefon yardımıyla çekip arkadaşlar çok güzel bir yere kaydedin. E, hatta iki üç yere birden kaydedin, ne olur ne olmaz diye.
Kaydedeceğiniz bu yerlerin internet erişimi olmasın. Yani Gmail hesabınız, Facebook, Instagram gibi yerlere kaydetmeyin. Ee, olur da eğer onlar ele geçirilirse bu kodlara da ulaşabilirler. O yüzden e, dosya, flash bellek gibi yerlere kaydedin ki başkasının eline e, geçemesin herhangi bir hack saldırısında.
Sizlere gösterdiğim bu yöntemle arkadaşlar e, bu kare kodu dediğim gibi güzelce saklayın. E, bütün hesaplarınızı tek seferde, yani böyle kalkıp tek tek borsalarla uğraşmadan tek seferde kurtarabileceksiniz. E, bu videomdan bu kadar. Daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. E, yararınıza olacağını düşündüğüm bir video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan kanala abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.